Arkadaşlar merhaba. TeknoMatrix kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Google Pixel 7 Pro X Large marka telefonumuzda aynı şekilde çektiğimiz resimde iki tane objeyi kaldırmayı denedik ve çok güzel başarılar elde ettik. Çok güzel sonuçlar elde ettik. Resmi kaldırarak arkadaki resmi tamamlama konusunda Google bu konuyu tamamen aşmış. Şimdi ise iPhone 17 Pro'da bunu deneyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi resim modunda aynı şekilde resmimizi şu şekilde çekelim. Resmi önümüze alalım. Resmi düzenle diyelim. Buradan düzelt diyelim. Evet, düzelt modundayız. Şu gördüğünüz su bardağını kaldırmayı deneyelim. Bu şekilde daire çizdiğimizde evet seçti. Kaldırdı ama görüyor musunuz? Bakın burada hata yaptı. Peki çay bardağını deneyelim. Seçti, kaldırdı. Bu biraz daha iyi oldu ama şurada gördüğünüz gibi sıkıntı var. Resmi tamamlayamadı. Peki klavyenin şu kısmını silelim. Seçti. Kaldırdı ama tabii ki de berbat. Peki sizce Google Pixel'de mi sonuçlar iyiydi yoksa iPhone'da mı? Bence iPhone'da. iPhone bu hususta Google'un ve diğer sistemlerin çok çok gerisinde kaldı. İnşallah kendini geliştirir. Heyecanla bekliyoruz. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.